Konforlu bir çalışma ortamının en önemli unsuru doğru seçilmiş bir ofis koltuğudur. Özel Metal olarak uzun çalışma saatlerinde maksimum rahatlık sağlayan ergonomik ofis koltuğu modelleri tasarlıyoruz. Her biri sırt desteği, ayarlanabilir oturma yüksekliği ve dayanıklı malzeme kalitesiyle çalışma verimliliğinizi artırmak için özel olarak üretilmiştir. Modern tasarım çizgileriyle birleşen ofis koltukları, ofisinize hem şıklık hem de profesyonel bir görünüm kazandırır. İster yönetici odasında, ister ortak çalışma alanlarında kullanın, modern ofis koltuğu modellerimiz her ortamda konfor ve estetiği bir arada sunar. Kaliteli döşeme kumaşları, güçlü mekanizmalar ve uzun ömürlü yapı ile ofis koltukları iş yerinizin en değerli parçası haline gelir. Siz de ofisinizde konforu ve şıklığı bir arada yaşamak istiyorsanız hemen w w w nokta ozelmetal nokta com nokta t r adresini ziyaret edin, tarzınıza uygun ofis koltuğu modellerini inceleyin ve şimdi ofis koltuğu satın alın. Özel Metal, konforu, dayanıklılığı ve estetiği bir araya getiren ofis koltukları.